Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Bukan, seviyorum sizleri. Çocuklar afiyet olsun. Keyifler yerinde. Mis gibi sobamız yanıyor. Mamalarımız bol bol. Var mı başka bir isteğiniz? Mis gibi yuvalar. İçinde yataklar, yastıklar. Kral. Kurt. Şirin. Üzüm. Bodur. Yelken. Asi ne haber? Tilki. Sıpalar size. Yeah. Tamam, hepsi senin. Eşek sıpası. Sıpalar size. Yelken. Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.